Evet arkadaşlar, şu anda bir zengin çocuğunun yanındayız. Mert Yasin Gökmen. Lambalara bakın arkadaşlar.
Hangi odanın hangi ne oldu belli mi? Yatak odası falan hangisi?
Evi geziyoruz arkadaşlar. Burası balkon. Burası kiler falan var. Evet arkadaşlar, şuraya bir iyi bakın. Arkadaşlar, burası çok güzel. Bakın.
Çok iyi. Çok iyi.
Ümmühan ablam ile burayı geziyoruz. Part 2. Selamun aleyküm biraderler. Burası nere? Bakın.
Vay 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 vay.
Arkadaşlar, şu odayı bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Muazzam muazzam. Arkadaşlar dur şurayı da bir açalım. Arkadaşlar çok muazzam bir evdeyiz.
Oğlum kapat ya. Tamam ben kapat.
Niye?
Işığı kapat.
Aa bakın arkadaşlar, şu anda arkadaşlar ledlerimiz var burada.
Buradan kapatmıyor şu ışığı kapat.
Hayır kapatma lan, dur bekle. Şu anda arkadaşlar burası mük. Dur şu lambayı bir kapatalım. Bak.
Gelmiş.
Ablam.
Bakın dur şunların hepsini kapatalım. Aa dur.
Ya bayram tamam, çekmeyi bırak.
Hop. Evet arkadaşlar, çok muazzam mük.
Işığı kapatmıyor, bunu kapatıyor ya.
Tamam bırak.
Tamam arkadaşlar, şöyle kapatalım. Lambayı kapatalım arkadaşlar. Ay ay pardon.
Bayram valla. Şu kapıları kapatalım neredeyse.
Aynen abi üşürüz. Şöyle mutfağı da göstermek istiyorum size. Arkadaşlar en güzel oda olan burası. Lambaya bakın. Abi muazzam muazzam lamba. Mert Yasinlerin evi değişik yani. Burası falan. Vallahi değişik abi.
Mert Yasin, Bayram.
Tuvalet lambaları.
Tamam hadi ayıp olmasın hadi. Oğlum geç hadi de.
Bir şey göstermek istiyorum. Mert Yasin gösterebilir miyim kardeşim?
Tamam hadi göster.
Tamam. Şuradaki lambalar böyle yanıyormuş. İlk defa ben de öğreniyorum bunları. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Ev vlogumuz bitti. Ev vlogu. Ümmühan ablam sonlandırır mısın videoyu lütfen?
Mert Yasin anahtarı al.
Ümmühan abla videoyu sonlandırır mısın? Video.
Bitti. Bitti.